Dil çok önemli. Bir ülkeden bir ülkeye gidiyorsanız gittiğiniz ülkenin dilini bilmek senin bu işe başladığında 15 gün sonra gideceğine iddiaya girdik. Ama sen şu an bizim müdürümüz oldun ve o iddiayı kaybetmiş. <laughs> Ve o iddiayı kaybettiği için ben ona yemek ısmarladım.
Should be nice. The Titanic Museum.
Yeah.
Actually, I haven't been to the Titanic Museum in the US, but I have been to the one in Belfast, Northern Ireland.
İngilizce bilmek başka bir ülkede yaşamak için oldukça kıymetli. Hepinize selamlar, sevgiler dostlarım. Ben Anıl Ardıç, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Flalingo'dan bahsedeceğim. Flalingo bir İngilizce eğitim platformu. Belki birçoğunuz ismini ilk defa duyuyorsunuz ama son zamanlarda bu alanda oldukça iddialı bir şekilde ilerleyen bir İngilizce eğitim platformu dostlarım. Sizlere bugün İngilizce öğrenirken Flalingo ile ilerleyişimi anlatacağım. Flalingo ile nasıl İngilizce öğreniyorum? İngilizce öğrenmemdeki Flalingo'nun yeri, bana verdiği desteği ve faydasından bahsedeceğim dostlarım. Daha önce eğitim almayı denediğim yerlerden farklı olarak gerçekten profesyonel eğitmenler, yani İngilizce eğitimi verme yetkinliğine sahip öğretmenlerle çalıştıkları için İngilizceyi de anlayabilmek, öğrenebilmek çok daha kolay oluyor. Onlarla sohbet ederken, İngilizce konuşurken, ders yaparken kendini çok daha rahat hissediyorsun. Sonuçta bir şeyi öğrenirken yetkin bir kişinin, öğretmeyi bilen bir kişinin sana bir şeyi öğretmesini, bu dil olabilir veya herhangi bir el becerisi öğrenmek olabilir. Her ne olursa olsun ne isteriz? Karşımızdaki kişinin eğitimci olmasını, eğitebiliyor olmasını, eğitimin, eğitebilmenin, öğretebilmenin ne olduğunu biliyor olması gerekir. Bu konuda Flalingo gerçekten çok başarılı. Bütün eğitmenleri gerçek eğitimcilerden, size dil öğretebilme yetkinliğine sahip insanlardan oluşuyor. Cambly, Open English veya Preply gibi eğitim platformlarından daha önce sizlere bahsettim ve bunların Flalingo arasındaki farklardan da bahsettim. Neden bunların arasında Flalingo'yu seçmeliyiz? Onları detaylı olarak anlattım ve bu söylediğim diğer platformlardan da ders alan biri olarak bunları söyledim. Onunla ilgili videomu bırakıyorum dostlarım. Eğer aklınızda bu platformlarla da ilgili soru işaretleriniz varsa o videoya giderek o videoyu da izleyebilirsiniz. Kısa bir video zaten. Dil eğitimine başlamadan önce aklınızdaki soru işaretlerini de gidermek adına mutlaka o videoyu da izleyin. Flalingo dostlarım derslerde öğrenme sürecini daha etkili hale getirebilmek için çeşitli interaktif araçlar ve materyaller sunar. Bunlar içerisinde en önemlilerinden biri Oxford Üniversitesi'nin materyallerini kullanıyor olması. Oxford Üniversitesi'nin kaynaklarının ne kadar önemli ve etkili olduğunu zaten burada tartışmamıza gerek bile yok ki bunu tartışacak kişi en azından burada ben değilim. Hiç İngilizce başlamadan önce de Oxford kaynaklarına ulaşmaya çalışıyordum ki bu kaynaklar oldukça pahalı, ekonomik olarak beni yıpratacak şeyler ama Flalingo ile beraber bu kaynaklara doğrudan hızlı bir şekilde de ulaşabiliyorum. Bununla da kalmayıp dostlarım, eğitim sürecinizde diğer öğrencilerle etkileşim kurabileceğiniz sosyal alanlar ve grup dersleri de size sağlamakta. Diğer videolarımda da özellikle bahsettiğim ve benim en sevdiğim özelliklerinden biri olan Flalay teknolojileri dostlarım. Flalingo'nun harika bir yapay zeka altyapısı mevcut. Siz öğretmenlerle canlı ders Derslerinizi istediğiniz her yerde, her koşulda yaparken veya diğer grup derslerinde konuşmalarınızı gerçekleştirirken Flalay yapay zeka teknolojisi aynı anda sizi analiz edip eksik olduğunuz konuları sizlere gösteriyor daha sonrasında. En çok kullandığınız kelimeleri ve bu en çok kullandığınız kelimelerin karşılığında başka alternatif neler kullanabileceğinizi, yaptığınız yanlışların ne sıklıkta olduğunu ve özellikle nerelerde nasıl yanlışlar yaptığınızı size net olarak sunuyor ve bunları da giderebilmeniz adına size daha sonra dersler ve çalışmalar sunuyor dostlarım. Bunu size sunabilen farklı herhangi bir eğitim platformu yok. Yapay zeka teknolojileri ile bu eksikleri, yanlışları net olarak görüp ve alternatifleri alırken bir de dostlarım girdiğiniz dersleri daha sonrasında izleyebiliyorsunuz. Aslında bu mükemmel bir şey. Çünkü ben aldığım derslerde daha sonra giriyorum ve o dersleri izleyerek nerelerde yanlış yapmışım aslında kendim de bulabiliyorum. Öğretmenlerimle konuşurken yaptığım yanlışları, ki onlar da beni düzeltiyorlar bu konuda. Daha sonrasında diyorum ki ya aslında bu kelimeyi veya bu cümleyi bu şekilde de kurabilirdim. Neden kurmadım diyerek kendimi de düzeltiyorum. Bu da bana dışarıda insanlarla konuşurken daha iyi konuşabilmeme de oldukça yardımcı oluyor. Peki benim Flalingo ile tanışmam nasıl oldu? Sevgili dostlarım, bildiğiniz üzere Amerika'da yaşıyorum. Amerika'ya geldim. Gelir gelmez iş bulma telaşına düştüm. Amerika'da iş bulma telaşına düşerken aslında atladığım bir şey vardı. Dil. Dil çok önemli. Bir ülkeden bir ülkeye gidiyorsanız gittiğiniz ülkenin dilini bilmek sizin oradaki yaşam standartlarınızı, yaşama şeklinizi oldukça belirliyor. İş bulabilmeniz için de o ülkenin diline sahip olmanız gerekiyor ki Amerika ana dili İngilizce olan bir ülke olduğu için ben buraya gelirken resmen bir çay bardağının dibi kadar, böyle dibinde kalan çay kadar bir İngilizce ile gelmişim. İş hayatına atılabilmem oldukça stresli ve sıkıntılı oldu. Çünkü ne kadar profesyonel olursan ol, mesleğin her ne olursa olsun karşındaki insanı anlayamadığın sürece onlara hiçbir şey veremezsin. Diyelim ki restoranda çalışıyorsun. Restoranda gelen siparişi veya çevrendeki insanları anlayamadığın sürece onlara istediğin kadar iyi yemek yap, çok da bir önemi olmuyor. Diyelim ki inşaatta çalışıyorsun, işçisin. Anlayamadığın sürece ne kadar iyi duvar ördüğünün de çok bir önemi olmuyor. Veya şoförsün veya başka bir şeysin. Her türlü bir yerde o dil bariyerini aşman gerekiyor. Ve ben de gelir gelmez o dil bariyerini aşmak adına arayışlara geçtim. Çok farklı platformlardan dil eğitimi almayı denedim. Bir türlü kendimi onlara ait hissedip ısınamadım. Hatta Türkiye'de yaşayan öğretmenlerden veya dil eğitimi veren insanlardan da ders almaya çalıştım. Orada da yine bazı sorunlar yaşadım dostlarım. Bu sorunları yaşamamın sebeplerinden biri şuydu. Benim burada konuştuğum insanların dil seviyeleri veya aksanlarıyla Türkiye'de bana ana dili Türkçe olan birinin bana öğrettiği İngilizce'de duyduğum aksan birbirinden çok farklıydı. Burada bazı kopukluklar yaşadım. İlk etapta faydasını gördüm ama bir yeri aştıktan sonra o bir sınır var. Yani daha iyisine atlayabilmem için öğretmenimi değiştirmem gerekiyor ve ana dili İngilizce olan birine ihtiyacım vardı. İngilizceye yeni başlıyorsanız ana dili Türkçe olan bir öğretmenden eğitim almaya başlayabilirsiniz.
Daha sonrasında ise ana dili İngilizce olan bir öğretmene geçerek İngilizce seviyenizi çok daha ileriye taşıyabilirsiniz. En güzel şeylerden biri ise diğer platformların aksine burada aynı öğretmenlerden istediğiniz zaman ders alabiliyorsunuz. İngilizce öğrenme aşamasında aynı öğretmenden ders alabilmek oldukça kıymetli. Diyelim bir öğretmenden ders almaya başladınız. Dersiniz bir seviyeye geldi, sürenizi bitirdiniz. Daha sonra başka bir öğretmenden ders almaya başladığınızda o öğretmene kendinizi yeniden tanıtmanız gerekiyor. Yeniden derdinizi anlatmanız lazım. Yeniden karşı tarafın sizin seviyenizi ve taleplerinizi anlaması lazım. Derken zaman kaybediyorsunuz. Üçüncü dersi başka bir öğretmenle yapmak zorunda kalıyorsun. Her ders dağınıp gidiyorsun. Ve İngilizceyi de yeni öğrenmeye başladıysan, malum bizler İngilizce konusunda oldukça da utangaç olduğumuz için konuşmaktan da çekiniyoruz. Haliyle her seferinde yeni bir öğretmenle tanışmak sizi biraz daha böyle İngilizcenizi ilerletme konusunda baskılıyor. Hatta bazen sıkılıp ondan da vazgeçebiliyorsunuz. O yüzden Flalingo'nun sunduğu bu hizmet de oldukça kıymetli. Dediğim gibi geldikten sonra bu arayışların içerisinde Flalingo ile tanıştım dostlarım ve Flalingo ile tanıştıktan sonra da İngilizce seviyemde gerçekten gözle görülür bir ilerleme olduğunu da gördüm. Özellikle de öğretmenimi de çok seviyorum bu arada. James'le sürekli ders yapıyorum ben. Eğer girerseniz listenizde mevcutsa siz de ondan ders alabilirsiniz. James ana dili İngilizce olan bir öğretmen ve onunla konuşmaktan çok keyif alıyorum. Gerçekten çok temiz bir konuşması, çok anlaşılabilir bir konuşması var. Aynı zamanda Amerika'da da yaşadığı için, Amerika'nın birçok bölgesini gezip gördüğü için de birlikte çok güzel sohbetler de edebiliyoruz. Müzeler hakkında sohbet ettiğimiz zamanlar da oluyor.
Hello, good afternoon, Anil. How are you?
I'm good. How are you?
I'm doing great, great. Thank you for asking. How's your weekend?
Good to see you again.
Yes, here we are again. It's been a while, but we are here.
Yep.
That's the important part. <laughs> Should be nice. The Titanic Museum.
Yeah.
Actually, I haven't been to the Titanic Museum in the US, but I have been to the one in Belfast, Northern Ireland.
Flalingo'da öğretmenlik yapan kişilerin birçok açıdan kültürel olarak çok büyük bir zenginliği de olduğu için çok farklı bilgilere, çok farklı ilgi alanlarına da sahip olsanız öğretmenlerinizle konuşacak kesinlikle ortak bir nokta da bulabiliyorsunuz. James bu açıdan benim sohbet etmekten çok keyif aldığım bir öğretmen oldu ve her dersimde ziyaret ettiğim yerleri onunla paylaşıyorum. O da diyor ki evet şu zamanda ben de orada bulunmuştum veya onun benzerini ben de şurada görmüştüm diyerek çok keyifli de sohbetlere ulaşabiliyoruz. Flalingo öğretmen zenginliği açısından gerçekten çok başarılı. Tabii sizlere Flalingo'dan harika da bir haber getirdim dostlarım. Flalingo'nun beni izleyenlere harika da bir indirimi mevcut. Eğer Flalingo'dan Anıl 45 kodu ile ders alırsanız size %45'lik bir indirim sunacaklar dostlarım. Bu indirimi kaçırmayın derim. Biliyorum hepinizin kafasında nereden ders alalım, hangi platform daha iyi, online mı alsak, nereden alsak, uygulama mı kullansak, bir şey mi yapsak diye kafanızda bir sürü soru işareti var. Bunu biliyorum çünkü bunu yaşamış biri olarak biliyorum. Çok fazla soru işaretiniz var. Flalingo'da Deneme dersi de alabilirsiniz dostlarım. Anıl 45 kodundan faydalanmadan ve %45'lik indirimi almadan önce bir deneme dersi yapabilirsiniz. Bunu emin olun kafanızda acaba şundan mı ders alsam, acaba bundan mı ders alsam dediğiniz diğer platformlarda bulamazsınız. 100 TL karşılığında dostlarım 25 dakikalık bir deneme dersi alabilirsiniz. Zaten Flalingo ile tanışırken ilk yaptığım şeylerden biri buydu. Deneme derslerinden birine katılarak Flalingo'nun gerçekten benim ihtiyacım olan platform olduğunu orada 25 dakikalık sürenin sonunda anlamış oldum. Açıkçası ilk ders için ne konuşacağım, nasıl yapacağım diye ben kara kara düşünürken karşıma çıkan öğretmen konusunda o kadar uzman ve benim aslında ne beklediğimi o kadar iyi biliyordu ki bütün dersi oldukça iyi kontrol edip benim dersin sonunda aslında sadece bir deneme dersi değil, çok fazla da bir şeyler öğrenerek bitirdiğim bir derse dönüştürdü. Ve dedim ki evet, ben artık buradan ders almalıyım ve burası tam da aradığım platform. O yüzden sen de Anıl 45 kodunu kullanıp %45 indirim almadan önce bu deneme dersinden faydalanarak gerçekten senin için bu platform uygun mu değil mi görebilirsin. Ve eminim bu dersi aldıktan sonra sen de benim yaşadığımı yaşayıp diyeceksin ki evet, doğru platformu buldum, artık ben de buradan ders almalıyım ve İngilizce eğitimime burada devam etmeliyim. Sonrasında da Anıl 45 kodunu kullanarak indirimden de faydalanacaksın. Peki ne oldu? Geldik, iş aradık. Dilimiz çok kötüydü. Ders aramaya başladık. Çok farklı platformlara çokça fazla paralar ödedik. Sonunda Flalingo ile tanıştık. Derslere başladık. 3 ay geçti, 5 ay geçti, 6 ay geçti. Derslerimize devam ettik. Ve bu süreçte bulduğum işlerde daha akıcı İngilizce konuştuğum için daha iyi pozisyonlara yükseldim. Ben ilk işe başladığımda iş yerindeki bir arkadaşım bir yıl sonra bunu bana itiraf etti. Bana şunu söylemişti. Dedi ki senin bu işe başladığında 15 gün sonra gideceğine iddiaya girdik. Ama sen şu an bizim müdürümüz oldun. Yani dilimi geliştirerek, çabalayarak buralara bir şekilde kendimi getirmiş oldum. Tabii bunu yaparken de Flalingo'dan çok büyük destek aldım. Ve o iddiayı kaybetmiş. <laughs> Ve o iddiayı kaybettiği için ben ona yemek ısmarladım. Dedi ki bana bir yemek borçlusun. Senin yüzünden bu iddiayı ben kaybettim. Çünkü sen buraya geldiğinde konuşamıyordun bile. Ama nasıl olduysa dil seviyeni o kadar hızlı yükseltip o kadar iyi çalıştın ki şimdi patronumuz olarak çalışıyorsun. O yüzden bu gelişimi bize yaşattığın için <laughs> sana da teşekkür ederiz. Ama bu yemeği bana ısmarlayacaksın dedi dostlarım. Evet, İngilizce bilmek başka bir ülkede yaşamak için oldukça kıymetli. Bırakın başka bir ülkede yaşamayı, her nerede yaşıyorsanız yaşayın, şu an İngilizce bilmek çok kıymetli. Ne kadar biliyorsanız İngilizce öğrenmek bir süreç. İngilizceyi bugün başlayıp hadi ben yarın 10 gün, 20 gün, 1 ay, 3 ay sonra öğrendim artık tamamım diyebileceğimiz bir şey değil dil. Dil bilmek çok bambaşka bir şey ki Türkçe bile öyle. Ana dilimiz Türkçe ama kitaplar okudukça yeni kelimeler öğreniyoruz. Dersler aldıkça yeni cümle yapıları öğreniyoruz. Yani bitmiyor. Kendi ana dilimizi bile öğrenmek bir serüven. Hayatımız boyunca kendi ana dilimizi bile öğrenerek devam ediyoruz. İngilizce de böyle bir şey. O yüzden dostlarım güzel bir çalışma, iyi bir program, başarılı öğretmenler, size yardımcı olacak, size sunulan materyaller oldukça kıymetli. Bunu da Flalingo'da bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer İngilizce seviyenizin daha iyi olmasını istiyor ve Dil eğitimi almak istiyorsanız mutlaka Flalingo'ya göz atın ve kesinlikle Anıl 45 kodunu kullanarak %45'lik indirimden faydalanmayı da unutmayın. Sonuçta bu bize sunuldu. Bu indirimi kullanmalıyız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Konu ile alakalı bütün sorularınızı yorumlarda lütfen benimle paylaşın. Ve bütün videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini de açın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.